Bir portakalın kapalı olmasını istiyorsun da, soyulmuş bir muzu veya karpuzu mikroplar, tozlar, topraklar üşüşmüştür diye satın almıyorsun da, kainatın en kıymetli varlığı olan kadını niye sokağa çırılçıplak salıyorsun? Kafir oğlu kafir! Ne salıyorsun sokağa? Ne, so ne sokağa salıyorsun? Bak tabiattaki kanunu niçin görmüyorsun? Ah, bir elimize geçse, şu hakikatleri bir söyleyebilsek, şu sokaklarda sürünen namusu, iffeti bir kurtarabilsek diyorum. Elimize geçse de milyonlara hitap eden televizyonda bir konuşabilsek ya Rabbi, bir anlatabilsek ya Rabbi. Milletin namusu sokaklarda sürüm sürüm sürünüyor. Akıl var Müslümanlar, mantık var, tabiat kanunları var. Dünyada çıplak bir şey var mı kadınlardan başka? Akıl var. İslam dini akıl dinidir, akıl. Mantık dinidir İslamiyet, mantık. Ama şehvetine kurban olanlar, şehvet, kadınlar çırçıplak sokaklara salınsın ki herif şehvetini icra etsin. Onun peşinde, aklın peşinde değil onlar. Akla hizmet etmiyor, şehvete ve şeytana hizmet ediyorlar. Ve benim en çok zoruma giden şey ne biliyor musunuz? Aziz ve asil müminler, en zoruma giden bir erkek olarak, bir Müslüman din görevlisi olarak, o kadar zoruma gidiyor ki, bu hususta kadınların elbiseleri, kıyafetleri hususunda Allah'ın koyduğu kanunları kadınlarımız ve kızlarımız dinlemiyor ve tatbik etmiyor da ömründe yüzünü gözünü görmediği, Londra'da oturan, Paris'te oturan, Roma'da oturan bir takım Yahudi asıllı kafir modacıların moda evlerinin ortaya koyduğu modelleri ve şekilleri ta Londra'dan emir veriyor, kadınlar bu sene eteklerini on beş santim kısa yapacak diye yüzünü gözünü görmediğimiz bir Yahudi Londra'dan emrediyor ve Müslümanların kızı karısı da hiç tanımadığı bu kafirin emrini derhal tatbik ediyorlar. Benim çok zoruma gidiyor bu. Benim vicdanım parçalanıyor. Senin hanımın ve kızın nasıl hiç hayatta yüzünü görmediği bir Yahudi modacısının şöyle elbise dikeceksin, şöyle pantolon giyeceksin dediği zaman onu dinliyor da kendisini yaratan Allah'ı dinlemiyor. Bu benim zoruma gidiyor, bu beni veren ediyor. Şimdi ilahi kanunu göreceğiz kadınlar hususunda ve bizzat şu Kur'an-ı Kerim'de yerini de aynen bulmak suretiyle sizlerin vicdanlarınıza emanet edeceğim. Bütün müminlerin gönüllerine, bütün Müslümanların ruhlarına emanet edeceğim ki bizden vebal geçsin ve çırılçıplak soyunan Müslüman kadınların ve kızlarının vebalinin ne olduğunu herkes anlasın, ona göre cehennemini kendi eliyle yaptığını bizzat görmeye başlasın.